Sakata. Bugün yeni bir limandayız, Sakata'dayız. Evet, ilginç bir ismi var. Sakata gelmeyelim diye uğraşırız ama bugün hakikaten Sakata'ya geldik. Birazdan şehri gezmeye başlayacağız. Japonya'nın diğer büyük şehirlerine oranla bir parça ufak bir yer burası. Yaklaşık 100 bin kişilik bir nüfus var. Hadi gelin Sakata'yı keşfetmeye başlayalım. Gittiğimiz hemen her limanda bizi yerel kostümleriyle böyle animatörler karşılıyor. Bakın onlarla da bir hatıra fotoğrafı çektirelim. What's this?
Horagai.
Ragai?
Horagai.
İşte öğrendik. <laughs> Arigatou gozaimasu. Japonya'nın batı kültüründen tamamen uzak kalmış bu şehrinde ülkenin gerçek kimliğini tanıyabileceğiniz pek çok yer var. Yağmurdan kaçınmak, bir de ufak mola vermek için geleneksel bir Japon çay evine geldik. Arkamda görüyorsunuz bir parça turistik bir yapısı da var buranın. Çünkü gelen kişilere geleneksel Japon halk danslarından da gösteriler sunuyorlar. Gelin hem içeri gezelim hem de bu dans gösterisini izleyelim. Şimdi geldiğimiz çay evinin girişinde bakın bizi geleneksel kıyafetleriyle Japon hanımefendiler karşılıyor. Yüzlerine çok beyaz bir pudra sürmüşler ve geleneksel de bir makyaj yapıları var diyebilirim. Saçları da çok havalı, bakın çok süslü. Kıyafetler aynı şekilde. Gozaimasu. Gozaimasu. <laughs> İşte gördüğünüz gibi fotoğraf bu. Hadi gelin içeri bakalım. Başka neler göreceğiz. Arigatou gozaimasu. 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 Japonya'nın başta Kabuki tiyatrosu olmak üzere oldukça zengin bir sahne sanatları kültürü var. İzlediğimiz dans gösterisi bu zengin yapının küçük bir bölümü olsa da Japon sahne sanatlarının tarzına dair önemli ipuçları veriyor. Bu kısa performansın ardından Sakata sokaklarını gezmeye başlıyoruz.
Kent merkezine geldiğimde de beni bir samuray karşılıyor. I'm Torukko.
うん。トルコ。
Torko.
おお。
Torukko. Torukko.
おお。
Bizde de Osmanlı tokadı var.
あれ。
<laughs> Japonya Sakata'da yalandan samuray da olduk. Tabii ki benden samuray olmaz. Çok büyük bir özveri istiyor, eğitim istiyor. Kılıç bir kere çok ağır. Ama buradaki turistik gelenek icabı samuray kostümünü giydik, kılıcı elimize aldık. Ne demişler? At binenin kılıç kuşanının.
こっちを置いたときは、私はあなたを切りません。
Hay. Hay. Hay.
どっちに刀があるかでは。
Aa. Vallahi işte Japoncadan yine sınıfta kaldım burada. Maalesef Japonca bilmediğim için beyefendi bana ısrarla anlatmaya çalışıyor ama maalesef anlayamıyorum. Hay. Arigato gozaimasu.
パッと抜ける。
Oy. Yine yanlış bir şeyler söyledim galiba. <laughs> Samuraylar hakkında daha fazla bilgi alacağız ama bu konuyu bir sonraki limana bırakıyorum. Sakata'da şimdi ziyaret edeceğimiz yer Japonya'da çok ünlü olan Kaikoji adlı tapınak. Sakata kentindeki Kaikoji Tapınağı'ndayız. Burası tüm Japonya'da ünlü bir tapınak çünkü içinde yaşayan iki tane Buda mumyası var. Genelde iki tane birden mumyanın zor görüldüğü söyleniyor. O yüzden burası bir parça tüm Japonlar için veya Budistler için bir parça daha kıymetli. Burada İngilizce konuşan bir rehber bulduk. Kendisinden yardım istiyoruz. Yes, what's the meaning of this area? Evet, bu bölümün anlamı nedir acaba?
Bu alan mutluluk bölümüdür. Bunlar iyi ruhlar, bunlar balıkçıların ruhları. Bu çekiçse bir mutluluk aracıdır. Dışı Tanrı'yı, içi parayı çağırır. Bu şekilde yapınca da 1, 2, 3. Ve ben zengin bir adamım.
Zengin oldunuz öyle mi?
Happy item.
Şimdi para herkese lazım, bana da lazım. Madem böyle bir ritüel var, belki tutar diyerek bakalım ben de yapayım.
1, 2, 3.
Merhaba Türkiye.
話していたのわかるか、私すぐに。